Kutsal toprakların özlemini çeken vatandaşlar için Şanlıurfa İl Müftülüğü iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar altı umre turunun yapılacağını duyurdu.
İki yıl boyunca hac ve umreye gidilemedi. Malum pandemi dolayısıyla. Bu yıl ilk olarak hacılarımız gitti, bir kısmı geldi, bir kısmı da gelecek. Hacdan hemen sonra e, umre seyahatleri başlayacak. Önümüzdeki Ağustos ayının ilk e, haftasından itibaren hazırlıklarımız başlıyor. on beş Ağustos'a ilk kafile inşallah Umre'ye gidecek.
Konu hakkında açıklamada bulunan Şanlıurfa İl Müftüsü Ramazan Tolan, Mekke ve Medine'ye gitmek isteyen vatandaşları bilgilendirdi.
Yıl boyunca Umre'ye gitmek isteyen kardeşlerimiz başta il müftülüğümüz olmak üzere ilçe müftülüklerimize uğrayarak gereken bilgiyi alabilirler. Umre turları birkaç kategoride birkaç çeşit var. Otel çeşidi var, oda tipi var. Bunların da kendi aralarında birkaç kısmı var. Tabi buna göre de ücretleri değişiyor. yedi günlük umre turu var, on bir günlük, on beş günlük, bir de en uzunu yirmi dört günlük.
üç Ağustos'ta başlayacak olan umre turlarının son başvuru tarihinin de on üç Ekim olduğu belirtildi.
Hacca gidemeyen özellikle kardeşlerimizin o kur-, mübarek toprakları görmek iste-, istiyorlarsa umre onlar için büyük bir fırsattır. Onun için Umre'ye gitmek isteyen kardeşlerimizi müftülüklerimize bekliyoruz. Cenab-ı Allah herkese nasip eylesin.